Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Beni bilen bugün sizlerle beraber Şampiyonlar Ligi ön eleme Lugano Fenerbahçe maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Ben Mahmut. Ya bence basit bir maç olacak. Böyle rahat yeneceğimizi düşünüyorum ben. Bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Arkadaşlar
Abartmaya gerek yok.
yaklaşık 2 ay aradan sonra artık takımların maçlarını tepkilerine başlıyoruz Allah'ın izniyle.
He var, özlemişim ya. Şu
Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş olmak üzere 3 tane takımın tepki videolarıyla devam edeceğiz.
yastık sallamayı özlemişim vallahi.
Bir tane bildirimimiz var arkadaşlar. Bizlerden forma almak isterseniz ve sivit almak isterseniz link açıklamada ve yorumlarda var.
Allah izin verirse haftaya yeni bir sürü forma gelecek.
Haberiniz olsun.
Yeni yeni.
Bir sürü forma geliyor, haberiniz olsun.
Allah izin verirse o zaman daha iyi alışveriş yaparsınız.
Skor tahmini ne? Lugano Fenerbahçe.
Ben diyorum ki 4-0 alırız. 4-0, 4-1 bizim yani.
Dersin. Ben de rahat bir maç olacağını düşünüyorum. Pek de büyütülmemesi gereken bir takım.
Kasmaya gerek yok ya.
Alırız.
Ama bundan sonraki maç biraz sıkıntı, Lille maçı. O zaman kasarız, şimdi değil yani, değil mi?
Ya olur. 3-0 Fenerbahçe diyorum. Bakacağız artık inşallah hakem hatası bir maç olur.
İnşallah.
Bu arada arkadaşlar biz her maç sonu canlı yayın yapıyoruz. Bize canlı yayında katılmayı unutmayın. Haberiniz olsun.
Bildirimleri açmanızı rica ediyoruz çünkü bu sezona yeni başladık.
Aynen öyle.
Algoritmamız düşük. Böyle yükselelim ya. Yükselelim ya.
Hadi bakalım maça geçelim. Sezonun ilk resmi maçı. Bismillah.
Hadi bakalım.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Bunlar kim ya? Haşirtini Blackboard'la döşeyeceğiz. Devam.
3 tane.
4. Dikkat, dikkat.
Lugano geliyor.
Geliyorlar. Vur!
Uy.
Daha dakika 3,5 gol yiyeceğiz oğlum, bir durun ya.
Oğlum adam orta açtı diye gördüm de.
Livakovic kendini geliştirmiş ha baya.
Vallahi iyi çıkardı ha.
Vallahi aferin lan Yusuf'i.
O fena gidiyordu ha.
Hakikaten lan orta gibi ama kaleye gitmiş. Dikkat edin oğlum.
Dakika 4. O ama.
Bir kontrol çıksak var ya. Olur mu? Oğlum niye dakika başı topu kaybediyorsunuz ya?
Lugano geliyor, dikkat.
Aha.
Oo. Vallahi yedik. Vallahi sürpriz bir gol oldu ha.
Wi-Fi mi?
Şaka maka bir yana.
Gol atan ismine bak. Wi-Fi'den gol yedik lan. Vallahi Wi-Fi'den gol yedik. Daha dakika 4.
El Wi-Fi attı. Wi-Fi. Wi-Fi misin?
Bir şey olmaz. Çeviririz ya.
Mobil veri misin nesin? Ya yedik golü.
Yeneriz ya. Bir şey olmaz ya. Ne olacak ya?
Deneriz ya.
Belki kaza golü ya.
Deneriz.
Kaza ya. Değil mi?
Kaza golü.
Bence de bir şey olmaz ya. Adama baksana.
Kaza golü, kaza böyle olmasın ha aman.
Yani Ciko hatayı yapmış adam Selanik'ten geldi gol attı lan.
Döneriz döneriz. Döneriz. Fenerbahçe dönersin yani değil mi? Lugano bu yani. Bir Münih yok yani, alırız.
Değil mi ya? Bir şey olmaz.
Alırız alırız. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, ülke puan çok önemli. Galatasaraylıyız ama Fenerbahçe'nin bu maçı kazanması istiyoruz tabii ki de.
Fener Şampiyonlar Ligi'ne kalması lazım abi.
Çağlar. Çağlar Söyüncü.
Kaldır oğlum oradan. Oo!
Su!
Siktir la.
Kaleci güzel çıkardı vallahi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi kaleci güzel çıkardı. Dakika 31.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Sinek gibi uzadı kaleci. Vallahi bak.
Sinek mi?
Sivrisinek. Yemiyor, dudağını uzatıyor ya. Elini de öyle uzattı.
Oğlum sinek uzar mı lan? Sineğin boyu yarım santim.
Yok dudağı dudağı.
Aha!
Heh, kaptırdılar.
Vur lan! Vur lan! Vur!
O siktir.
Ya sabır! Ya sabır!
Szymanski misin, Jetski misin? Oğlum o direkt sana gireydi de gol olaydı lan.
Ulan Jeski.
Vallahi billahi oğlum ya.
Vay be. Ulan Jeski'nin büyüsü devam etmiyordur inşallah.
Ya ne büyüsü ya oğlum, yeni sezon başladı yemin ediyorum.
<laughs> Ne? Unut artık şu büyüyü lan.
Millet şimdi gene diyecek abi büyü mü yaptım falan. Vallahi yapmadım bak.
Vallahi lan. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Vallahi. Olsay götüne uçak motoru taktı gidiyor vallahi. Ha penaltı. Ve Haşidin de Blackburn.
Penaltı. <laughs> Güzel. Net penaltı, %100 penaltı.
Penaltı, penaltı adamı makas yap.
Bunu penaltı vermezse Türkiye'de yargılanırsın oğlum.
Bak. Adam böyle geldi, aha böyle tak makas yap.
Var, yok dedi de hatırlamıyorum.
Penaltı da gerideki pozisyon faul vermese iyi bari. Var varsa. Var yoksa zaten yedin zaten penaltı.
Valla geride bir şey gözüküyor mu iş? Ve penaltı lan, penaltı. Penaltı ver. Benim işim objektif değil mi?
Siktir geri ileri penaltı ver oğlum. Şimdi at sikecek o topun başında. Atar bence ya.
Atar. Dzeko sezonun ilk golü
Has. Uy!
Ha, geldi lan.
Ya var ya şuraya 2,5 kilo bıraktırdı vitaminsiz.
<laughs> Aferin lan Dzeko.
Alt tarafı bir penaltı kullanıyor, onda da kaleciye dokunduruyor ya.
Aferin lan. Aferin oğlum. Aferin ya. Şöyle ya.
Vallahi billahi ya.
Hele bir kendine gel ya. Karşıdaki Lugano ya.
Oğlum ilk yarı bok gibi oynadı. Vallahi billahi inşallah ikinci yarı böyle olmaz ha.
Fenerler de Lugano deyince eski futbolcular aklına geldi. Şey Allah ya.
Benim de bildiğim bir Lugano var, o da Fener'in eski defansı. Bu ne ya?
Ha, o da iyiydi ama.
Kaleci de az kalsın kurtarıyordu ha. Vallahi bak kedi siki farkıyla gol oldu bak, gördün mü?
Helal olsun. Helal olsun.
Baba.
1-1 oldu ama bizim ikinci yarı golleri bulmamız lazım.
Canlanmamız lazım.
Hadi bakalım.
Canlanmamız lazım, böyle olmaz.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 1-1 bitti. Vallahi iyi ki de şu penaltı oldu. Ne yalan söyleyeyim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? İkinci yarı böyle olmasın. Ya biz bu turu geçeriz. Bak Kadıköy'de de olsa geçeriz ama böyle de olmaz ya, değil mi?
Ya bizim İkinci yarı bakacağız artık inşallah golleri atıp Kadıköy'e bırakmayacağız.
İnşallah.
Hayırlısı inşallah yeneceğiz.
Güzel bir ikinci yarı olur.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Ha Fener eksikleri falan çok var biliyor musun? Ferdi yok, İrfan Can yok. Aha geliyor vallahi. Çık dışarı.
Osayi Kadıköy vur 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 vur.
Dışarı çık dışarı.
Uy, bak bu güzel gol ha.
Uy! Bak böyle gol ha. Bak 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 bak.
Vallahi bak bu güzel gol.
Bak oğlum
Açıkine bak lan, çöp gibi uzadı yemin ediyorum sana. Vallahi billahi bak.
saniye 31'de falan attı.
Hakikaten lan.
Vallahi.
Aa.
Ya o öyle bir şey ya da böyle biraz daha.
Bak ilk Mourinho devre arası dokundurmuş. Bak.
Dokundurmuş.
Takıma dokundurmuş. Belli yani vallahi bak.
Dokundurmuş.
Yoksa 31. saniyede gol mol olmaz yani onu söyleyeyim. Hakikaten çöp gibi uzadı abi yemin ediyorum sana.
Ya Lugano kim ki bizimle sidik yarışına girecek ya.
O değil de bu
Ya Lugano kim ya?
Osayi ilk golde penaltı oldu ya, orada da böyle dikine geldi, burada da dikine geldi. Oradan bir pas geldi, gol oldu biliyor musun?
Abi o say zaten koşucu, milli atlet.
Hakikaten. Aha. Vallahi kafalı Japon askeri gene geliyor. Dikkat, dikkat. Ya sen topları nereye vuruyorsun öyle ya? Allah aşkına birinci golü yediğimizde.
İplerin evladı hep böyle üste vuruyor, tamam mı?
Oğlum.
Böyle yakından vurunca da Livakovic böyle kalıyor.
Livakovic yeminle far görmüş tavşan gibi yerinden kımıldayamaz. Hiç kımıldasa ne yaptı? Topun gittiği yere bak amına. Hakikaten lan.
Çok feci bir yere vurdu İbne ya.
Vallahi ya. Bas bas bas. Ha hata geldi.
Pat!
Vur! Aşır!
Şükür!
Hat-trick! Ama offside olabilir.
<laughs> Şükür lan oğlum, bu ne lan, bir atıyoruz bir gidiyoruz.
Offside. Ben offside olabilir.
Allah Allah. Bir atıyoruz bir şey oluyor ya.
Vallahi golü attık da şey yarıda kaldım ya. Offside mi değil mi anasını satayım.
<laughs> Yemin ediyorum odada birbirini kovalayan çiftler gibi oldu lan.
Tekrarı ver, tekrarı ver.
Bir atıyoruz bir geliyorlar, bir atıyoruz bir geliyorlar ya. Allah Allah.
Ama inşallah offside değildir.
Belli yani.
İnşallah.
Allah oğlum şu maske iyi kaptı ha, helal olsun ha. Vallahi bence iyi kaptı.
Ha offside değil.
Helal olsun.
Vallahi değil. Vallahi offside değil.
Yok offside offside alakası yok.
3-2. 3-2. Devam, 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 devam.
Ya Mourinho'ya bak hele nasıl seviniyor.
Koçum benim lan. Aslanım benim, yürü. Ferdi. Ver lan sağ. Şut.
<laughs> Der.
4-2.
Ha oğlum benim skor.
Ferdi Kedioğlu. Kedioğlu.
Ben 3 dedim. Bak senin dediğin oldu 4 oldu. 5 olur mu?
Ben 4 ama ben 4-0 dedim oğlum.
5 olur mu?
Olur. Ama daha dakika kaç ki?
Öyle.
Dakika kaç?
Aa Ferdi de güzel attı ha.
Oğlum adam tekrar verir. Ha.
Vallahi güzel gol attı ha Ferdi.
Tam terse göndermiş. Aferin lan sana.
Vallahi güzel gol. Helal olsun lan.
Yürü oğlum, yürü oğlum. İşte böyle bak ilk yer bok gibiydin işte. Helal lan sana. Oh be.
Yemin ediyorum bu Ferdi var ya çok büyük topçu olacak. Bak ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Geldi çok iyi zaten. Bilerek oynatmadı.
Helal olsun.
Sonradan soktu.
Çok büyük kalite.
Vallahi.
Mourinho'ya bak hele.
Mourinho da seviniyor. Bak lan.
Vay.
Bak lan.
<laughs>
Aferin lan. Bak bu dingiller gene geliyor. Gol mol yeme oğlum. Zaten 4-2 maç. Şut.
Ha bravo he he. He he.
Ama iyi. Oğlum iyi vurdu da kaleye tutmadı ha.
He.
Bak gene geliyorlar. Ne oldu son dakika ya? Top sekti. Bir karambol. Dikkat. Uzaklaş, uzaklaş, Uzaklaştır.
Yapma ya.
Ha siktir.
Gerek yok. Ya gerek yoktu ya.
Mert yapacağın hataya sokayım.
Vallahi.
Şaka maka bir yana yani.
Mert ne yaptın be oğlum be?
Yapacağın hataya sok. Top orada bilardo oldu. Bir gitti bir geldi bir şey oldu.
Tamam yendik falan da gerek yoktu be oğlum be.
Bir şey olmaz da. İkinci maça heyecan olur. Ne olacak?
Heyecan olur da ya, şaka kaka olmasın ha.
Hiçbir şey olmaz. Ya be Kadıköy'de 5 tane atarız. Ne oldu ki? O kadar da.
Atar atar.
Lan bir bak onu da kurtarabilirdin lan. Bir tam iki. Tam oturmamış yerine.
4. Evet arkadaşlar maç bitti. 4-3 Fenerbahçe kazandı. Şu son gol olmayaydı daha iyi olurdu ama olsun.
Bir şey olmaz ya.
Yine de Fenerbahçe kazanmayı bildi.
Sağlık olsun.
Tebrik ediyoruz.
İkinci maç rahat yeniriz. 4-3 olmaz bence güzel oluyor. Niye biliyor musun?
Niye?
İkinci maç heyecanı olur en azından.
He, en azından küçük bir heyecan var ama yine de
Değil mi? Düşünsene ilk maçı 4-0 yenmişsin Kadıköy'de oynuyor.
şaka kaka olmasın, ne olursa olsun.
Siklemez. Olmaz olmaz.
Bakacağız artık arkadaşlar neler olacak. Diğer rövanşta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.